Biliyorsunuz ki Bolu Belediye Başkanı Tanju Özcan'ın yabancıların faydalandığı hizmetler hakkında yapmış olduğu bir açıklama vardı. Kendisi şöyle dedi. Ben sizi Bolu'ya davet etmedim. Devlet de sizi Bolu'ya zorla göndermedi. Kendi iradenizle Bolu'ya geldiniz. Nasıl Bodrum'da pahalı bir beach'e gidip bir liralık suyu on liraya içmek bir tercihse Bolu'da kalmak da bir tercihtir. Kalırsanız bu tür uygulamaların muhatabı olursunuz dedi. Şimdi halka dönüp bu açıklamayı nasıl değerlendirdiklerini soracağız. Ülkemde mülteci istemiyorum hashtaglerine katılıyorlar mı? Yoksa burada kalmalarını doğru buluyorlar mı? Öğrenelim.
Şimdi mülteciler e, gerektiği zaman e, zor durumda olan mültecileri Türkiye kabul etmeli, onlara sahip çıkmalı. Ama herkes kafasına göre Türkiye'yi istimlak etmemeli. Yani bunlar güvenlik sorunu getireceğine inanıyorum ben, şahsen öyle inanıyorum. Herkes kafasına göre gelip de Türkiye'de milyonlarca insanların mülteci olarak bizim örfümüzü, adetimizi, sistemlerimizi hep bozmuşlardır. Onun için ben bunları kabul etmiyorum. Bunların kimlikleri belli olmamış. Efendim, bunların her an denetimi olmayan bir insanlar. Bunlar her şeyi yaparlar. Öldürürler, hırsızlık da yaparlar. Çünkü bunların ceplerinde paraları da yok işte. İnsanların yardımlarıyla geçinen insanlar. Onun için bunlar her şeyi yapabilirler. Zor durumda olan, efendime söyleyeyim, mülteciler misafir edilmeli, onlara bakılmalı, sağlığıyla da ilgilenmeli ama bu kadar da böyle yedi sekiz milyon mülteci Türkiye'ye istila etmiş, güvenlik sorunu haline gelmiştir. Ben bu kadar diyorum, ona tedbir alınmalı.
Ha şimdi bir de Afganistan'dan geliyor. Bu Türkiye artık mülteci yatağı oldu. Biz artık biz gitmemiz lazım bu memleketten. Onlar buraya yerleşmesi lazım. Onlar buraya geldiği müddetçe, burada olduğu müddetçe burada huzur olmaz. Hırsızlık da olur, gasp da olur, tecavüz olayı da olur, her şey olur. Bazıları orada şimdi mesela çadır kentte yaşıyorlar. Gelsinler oraya, çadır kent kursunlar.
Kendileri geçsin, memleketini düzeltsinler.
Geçsinler ya.
Türkiye'de bir savaş halinde olsak biz başka ülkeye gider miyiz mülteci olarak?
Ben gitmem, toprağımı terk eder miyim ya ben? Ölürsem de burada, kalırsam da burada. Çocuklarım var, torunlarım var. Ben, ben onlar için yaşıyorum. Ben memleketim için yaşıyorum. Neye kaçayım ki? Onlar da gitsin, çarpışsınlar orada. Yani güçleri mi yetmiyor?
Biz Müslüman bir toplumuz. İnsanlığa hizmet etmeyi severiz. Komşumuz açken biz tok yatamayız. Biz ensarız, onlar muhacir. O vatandaş, o insanlar dün Osmanlı'nın topraklarında yaşamışlar. Bizim vilayetlerimiz de oralar. Ve Osmanlı'nın yıkılışıyla o kardeşlerimiz hep masum kaldı. Şimdi ise fakirlikle, her türlü yoksullukla boğuşuyorlar. Emperyalistler onları sömürüyorlar. Onun için bak denizlerde, bütün şeylerde boğuluyorlar. Türk milletinin sahil güvenliği, askeri, jandarması onları korur.
Şey yapıyor ve mülteci olarak alıyoruz. Bize, bize sığınıyorlar. Ve biz onlara ensar olmamız gerekirken biz onlara hizmet etmiyoruz. Buna bizim insanlık ve Müslümanlık olmaması lazım. Tamam mı? İnnemel müminune ihvetun. Müslümanlar kardeştir diyoruz. Amerika bize her türlü namussuzluğu, zalimliği yapıyor. Efendim Türkiye'yi yönetmeye kalkıyor. Efendim bizi efendim bak görüyorsunuz ormanlarımızı yakıyorlar. Efendim P K K'ya yardım ediyorlar. Tanju Özcan denen adam yanlış yapıyor. C H P zihniyeti. Ne yapıyor? Ormanları yakıyorlar. Ondan sonra da başka algılar, operasyonlar yapıyorlar.
Peki gençlerin de başlattığı bir kampanya var. Ülkemde mülteci istemiyorum hashtagleri atmaya başladılar.
Niye istemiyormuşuz? Bizim her türlü imkanlarımız var. Biz Türk milleti olarak efendim bakın şu arabalara, şu em- imkanlara, herkes emekli. Emekli olmayan insan kalmadı. Şu hükümet, Allah ondan razı olsun Tayyip Bey'den, bu memlekete her türlü güzelliği yapıyor. Gençler çünkü yokluk görmediler. Yeni gençlik efendim mülteci istemiyorum. Nasıl istemiyorsun? O bana sığınmış kardeşim. Biz onlara yardım etmek mecburiyetindeyiz.
Biraz sussunlar, belki onlara döneriz.
Kızım biz zengin bir ülkeyiz. Biz koskoca bir Osmanlı'nın bakiyesi Kafkaslardan, Balkanlardan, Edirne'den, Bulgaristan'dan, Macaristan'dan gelen ta Kırım'dan burası bir mozaiktir.
Tamam mı? Rahat bıraksınlar, belki biz onlara döneriz. Bu adamı bırak, onlara döneriz. Ama rahat bırak.
Burası Türkiye Cumhuriyeti Devleti'dir. Hep kardeşiz biz bunlar. Afganistan'daki kardeşim açlıktan geliyor buraya. Niye gelmesin? Onları da doyuracağız. Kim ne de desin? Tayyip Erdoğan, Allah ondan razı olsun. Allah onun ömrünü al, benim ömrümü alsın ona versin.
Türkiye bütün ülkelere yeter diyorsun.
Yeter kızım. Zaten Türkiye yeniden Osmanlı'nın bu görüyor musun? Hiç korkmayın Allah'ın izniyle Türkiye ayakta kalacaktır. Tamam mı? Yine onlar bize muhtaç olacaktır.
Buradaki mülteciler hakkında ne düşünüyorsunuz?
İyi düşünüyorum. Ne düşüneyim? Sahip çıkak onlara. Ne düşünüyorum? İyi düşünüyorum yani. İyi düşünüyorum. Kötü bir şey düşünmüyorum. Hiç de aç değiliz yani. Çalışana her taraf taşıyor, taşıyor. Aha bunca benim çocukluğumda biz yamalık bulamıyorduk ki şu, şuraya yırtılınca yamayak. Dolu dolu her yer dolu şimdi. Anladın mı?
Ülkenizde mülteci istiyor musunuz, istemiyor musunuz?
İstiyoruz kardeşim, bizim başımıza da gelebilir.
Tabii, tabii.
Peki bizim başımıza gelse biz böyle ülkemizi terk eder miyiz?
Demeyiz.
Biz ülkemizi hayatta bir karış toprağımızı terk edemeyiz.
Edemeyiz. Biz terk edemeyiz ama Allah Allah'ını göstermesin.
Olur mu? Şimdi yani e, biz kanımızı, canımızı bayrak için, al bayrak için yani ölürüz, bir karış toprağımızı kimseye kaptırmayız. Yani burada kalır, burada çarpışırız. Yani Suriyeliler gibi biz gelmeyiz.
Olay bu ama Suriyelilerin imkanı olmadığı nedeniyle yani diğer kardeşlerimizin hangi Avrupa'dan nereden gelirse gelsin imkanı olsa zaten bu memlekete gelmez.
Onların imkanı yok da.
Sayın Cumhurbaşkanımızı canı gönülden seven bir insanız. Yani bu memlekette kimse rey vermese tek olarak ben rey veririm Cumhurbaşkanıma.
Hiçbirimiz istemiyoruz. Yarın biz bu ülkede yabancı olarak görükeceğiz. Adamlar biz çalışıp da maaş kuyruğuna giriyorlar adamlar. Parlament sigarasını şöyle açıyor adam. Böyle açıyor. Bir de ayak ayak üstüne işte Suriyeli onlar. on beş lira sigara nasıl alıyor? Nereden alıyor? İşte devlet onlara maaş veriyor. Aslan gibi delikanlılar çalışsınlar. Burada ne işleri var? Her şey onlardan çıkıyor. Yarın çok kötülük olacak.
Bizim ülkemizde bir savaş olsa biz başka ülkeye gider miyiz mülteci olarak? Sığınır mıyız?
Allah canımızı burada alsın. Şahsım itibariyle yavrularımda altı tane çocuğum var. Burada canım çıksa gene de gitmem ben. Kimseye de sığınmam. Güzel kızım ha.
Gitsinler.
Gitsinler. Neden gitsinler?
E, bizim kendi halkımızı besleyemiyoruz. Bir de ne çıkarsa onların başının altından çıkıyor.
Gitmesin diyen birçok insan var. Evet.
Hırsızlık da onların başının altından çıkıyor. Tecavüzler de onların başının altından çıkıyor. Gitsinler tabii ki.
Onun konuşması tamamen yanlış. Ee, özellikle siyasilerin böyle toplumu kamplaştırmaları çok yanlış. Ee, Suriye'den gelen insanlar zevkine gelmedi buraya. Ülkelerinde Batılıların icat ettiği savaştan kaçmak için geldiler. İslam ülkelerinin hepsinin başı belada. Niye? Bolu Belediye Başkanı gibi düşünen zihniyetlerin yüzünden.
Ne zaman geri döneceklerini düşünüyorsunuz veya geri dönmelerini istiyor musunuz?
Ya şimdi şu durumda nasıl dönecekler orada? Dönenleri adam bombalıyor, öldürüyor. Yani can güvenlikleri yok. Can güvenliği olduktan sonra insanlar burada bağlasan durmaz.
Bizim askerlerimiz orada savaşıyor.
Savaşacak tabii biz.
Onlar da gidebilirler aslında.
Hayır, şimdi bizim askerlerimiz savaşıyor. Niye savaşıyor? Terörü daha uzaklaştırmak için. Ülkemizin sınırlarından ne kadar uzakta olursa bize o kadar az zarar verirler. Onun için.
Yanlış yani. Misafire öyle yapılır mı? Adamlar çaresizlikten buraya gelmiş. Onlara sahip çıkmak lazım.
Hala da gelmeye devam ediyorlar.
Gelsinler, buyursunlar.
Sizce Türkiye hepsine yeter mi?
Yapar. Türk milleti Alparslan'dan bu tarafa her zaman insanlara yardım etmiştir. Fakir fukaranın, garip kurabanın dostu olmuştur.